Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani sizlere M S P'de yeni başlayanlar için tavsiyeler vereceğim. O zaman başlayalım. Hemen hesap açmak için şimdi oyuna basıyoruz ve ten rengimizi seçiyoruz. Ten renginizi böyle beyaz, bembeyaz şeyler yapmayın arkadaşlar. Gerçekten o kadar kötü oluyor ki yani vampir oluyorsunuz. <laughs> Mesela şunun gibi renkler seçebilirsiniz. Bakın bu güzel. Bu güzel yani, sevdim. Burun olarak bunu seçin. Bu güzel yani. Dudak bence fark etmiyor çünkü yenisini alacağız zaten. Çünkü buradaki dudaklar kötü oluyor. O yüzden direkt seçin bir tane. Bir de arkadaşlar renk seçerken çok böyle fosforlu renkler kullanmayın bunun gibi. Yani bu çok kötü oluyor. Şunu seçin onun yerine mesela. Daha böyle soft gözükecek renkler. Bu güzel. Göz olarak da tabii ki arkadaşlar bunu seçin. Ee, şimdi saç seçelim. Saç olarak ne seçebilirsiniz? Bakın mesela bu saç çok, nasıl desem, bence kötü duruyor arkadaşlar. Bunu seçmeyin. Bu da e, kötü duruyor bence. <laughs> O şekilde. Bunu seçebilirsiniz. Bunu seçebilirsiniz. Veya bunu seçebilirsiniz. Ben bunu seçiyorum. Ee, rengini de şu yapacağım. Bu bakın. Evet, zaten aynı renk. Daha demin ayarlamıştım. Şimdi üst seçelim. Arkadaşlar bakın. Üst bu yapmayın. Bu yapmayın. Yani elbise hiç değil. Bu çok kötü, bu çok kötü, bu çok kötü, bu çok kötü. Bu fileli hiç değil. Yani bu o kadar kötü duruyor ki bunu kesinlikle takmayın arkadaşlar. Elbise almanızı önermiyorum çünkü o zaman alt alamıyorsunuz. Ama eğer elbise illaki istiyorsanız bir de şort alın. En azından kârda bulunursunuz. Ben size bunu öneriyorum arkadaşlar. Gerçekten bu güzel bence. Şimdi renk olarak size siyah öneriyorum. Buna siyah yakışıyor bence. Bakalım bir. Evet, böyle yakışıyor ama be-, siyah beyaz çok kötü duruyor arkadaşlar bence. O yüzden bu şekilde yaptık. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptım. Şimdi altı seçelim. Alt olarak buna bakalım. Yok, bu kötü durdu. Bu hiç değil. Arkadaşlar bak, yani bu, bunu seçmeyin. Bu elbise, bu etek konuşamıyorum. <laughs> Bu etek ne ya? Yani cidden bunu kesinlikle dipnot <laughs> bunu kesinlikle giymeyin yani. Buna bakalım. Yok, bu da kötü. Buna bakalım. Ay, bakamıyoruz. Burada mouse bozuldu. Düzgün yapamıyorum. Bu, bu da hiç değil. Buna bakalım.
Neden bakamıyorum? Ha. Bu hiç de hiç uymadı bunun altına. Şuna bakalım. Bir dakika. Mm-mm, bu da kötü oldu. Bunu seçelim arkadaşlar ya. En düzgünü sanırım bu. Şimdi rengini böyle okul eteği gibi yapın. Siyah beyaz yapın bunu. Güzel olacak bence. Böyle. Burayı da siyah yapalım. Evet, bu şekilde mi yapsak yoksa direkt direkt siyah yapalım bence ya. Bakalım bir. Hmm. Başka bir renk yapabiliriz bence. Bir dakika arkadaşlar, ben renk bulup geliyorum, size göstereceğim yerini. Arkadaşlar rengi buldum, hemen göstereyim size de. Şurası, yani bu renk bence güzel oldu. Şimdi ayakkabı seçelim. Bu arada oyunun sesi son sürat. <laughs> Ayakkabı olarak size önerim tabii ki bu. Yani diğerleri kötü duruyor. Ama beyaz olmamalı <laughs> bence şu an. Buna bakalım. Yok. Buna bakalım. Yok ya, buna da bakmıyorum. Şuna bakalım arkadaşlar. Evet, buna bakalım. Bu güzel. Evet, şu an e, kötü oldu galiba <laughs> ayakkabı. Gerçekten. Şu an kötü oluyor. Burayı da düzeltin. Siyah yapalım direkt. Aynen, direkt siyah yapacağım. Daha güzel oldu. Şimdi arkadaşlar isim bulalım. Ee, nasıl bir isim bulabiliriz? Arkadaşlar ben iki saat şimdi isim bulmakla uğraşacağım kesin. Yani yüzde yüz eminim. Ne gibi bir şey koyabiliriz? Hmm. Bir dakika. Oldu. Bu arada hesabı isteyene vereceğim. Şifresini de söyleyeceğim şimdi. Bu arada arkadaşlar kolay şifreler bulmayın. Mesela ım, şey gibi M S P bir iki üç bir iki üç Q V bir iki üç A S D e, veya ım, Rainbow bir iki üç dört beş gibi şeyler kurmayın. Ben şimdi bir şey uyduracağım. Bir dakika.
Arkadaşlar şu an şifreyi kardeşim <laughs> sayesinde buldum. Şifre Fadana bir iki üç. Nereden bulduğunu hiçbir şekilde bilmiyorum. Şimdi kabul ediyorum hesabımı. Tabii ki ol şimdi e, kabul ediyorum hesabımı oluştura bastım. Evet, oluşuyor hesap. Arkadaşlar çok sesli oldu. Şimdi sesi kapatacağım çünkü kasacak. Ben görevleri yapıp geleceğim arkadaşlar. Kombi falan alacağız. Bu arada arkadaşlar indirilmiş sürümde M S P bedava fame çarkı veriyor. Onu da çevireceğim. Evet arkadaşlar şu an birkaç tane görev yaptım ve C G'si bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Siz yani daha biraz görev bıraktım. O görevleri yaparak daha fazla C G kasabilirsiniz. Şu an dört level oldu hesap. Belki daha sonra kasarım biraz daha eğer izin verirseniz kapan kişiye. İzin verirse yaparım zaten istersem. Ee, buraya da şifreyi yazacağım şimdi. Hemen böyle yazalım bir. Dur ya, yazamadım. Bu arada kardeşime teşekkür ediyorum. Ay yazamadım. Şifreyi bulmamda yardım etti. Evet. Şöyle yazalım. Evet yazdık şimdi. Neydi? Fa dur. Hmm, caps lock kapat. Fadan. <laughs> Ama inşallah bunu yok, bir dakika arkadaşlar. Ben şuraya şifreyi yazıyorum şimdi size. Arkadaşlar şifre bu. Ee, hesabı kapan kapar valla. Evet bu şekilde. Bu arada arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Kardeşimin sesi bir türlü susmadı. Evet her neyse. Şifre Fadana bir iki üç. Evet. Kardeşimin saçma fikirleri ama olsun, işe yaradı. En azından bilinmeyen bir şifre. Her neyse arkadaşlar. E, hesabı kapın. Hadi bay bay. <laughs> E, sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.